Merhaba arkadaşlar, İzmir programıyla başlıyorum. Altılı Ganyan'ın ilk ayında dokuz numaralı Gürdenli ilk atım. Çok iyi duruma geldiğini duydum. Sürprize imza atabilir. İlk ciddi rakibi yedi numaralı Vasem. Daha sonra bir numaralı Biçeroğlu, on bir numaralı Şanslı Kafkas ve dört numaralı Efeberk ilk ayak için yeterlidir. Sıralamam dokuz, yedi, bir, on bir, dört. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında dört numaralı King Monter. İlk yarış olmasına rağmen çok kaliteli bir orijine sahip. Bu yarış hedef yapıldığını duydum. İlk atım. dokuz numaralı Battle Angel, bir numaralı Fire of Victory, üç numaralı Kapoğlu, yedi numaralı Running Fire, on üç numaralı Matrons ve altı numaralı Run for Peak. Burayı biraz geniş tuttum. Sürpriz açık bir koşu. Sıralamam öncelikli dört, ardından dokuz, bir, üç, yedi, on üç, altı. Altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında Ege Derbisi'nde dört numaralı Kingman Go'yu ben sizlere banko öneriyorum. Tek ciddi rakibi ise altı numaralı Kuzey Yağmuru. Ancak dört numaralı Kingman Go yazmak isteyenler tek yazabilir. İstemeyenler altı numaralı Kuzey Yağmuru'yla buraya geçebilirler. Altılı Ganyan'ın dördüncü ayağında Gökhan Kocakaya ile start alacak olan dört numaralı Güneş, Güneş Kız son kazandığı yarışın ardından buraya çok iyi durumda geldi. Rakiplerinden üç beş adım önde ve ben sizlere banko öneriyorum ve Gökhan Kocakaya'nın idaresiyle de kolay bir yarış kazanacağını düşünüyorum. dört numaralı Güneş Kız banko. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağında iki numaralı Yakviyeter ilk atım. Tempo çıkmak isteyecek altı numaralı Urla Zamanı. Ondan daha süratli. Urla Zamanı tempoyu yapar. Yakviyeter sabırlı beklerse düzlükte Yakviyeter bastığı gibi aynayı görebilir. İkisi arasında kıyasıya bir önde çekişmeli mücadele geçerse ardından sekiz numaralı King Chimkey, beş numaralı Keskin Nişancı ve yedi numaralı Dream Soldier dörtlüsü bu koşu için yeterlidir. Sıralamam iki, sekiz, beş, yedi. Günün son koşusunda on dört numaralı Marquis. Bunu da banko yazabilirsiniz. İki ciddi rakibi var. on iki numaralı Elazığ Prensesi ve altı numaralı Time. Bu üçlü son koşu için yeterlidir. Öncelikle on dört numaralı Marquis Banko. Rakipleri on iki, altı.
İtirazları omzunu gösteriyor Bahattin Şimşek.
Herkese bol şans diliyorum.
Ne yapıyorsun Gökhan?
Traore yerde kaldı. Faul.
Basta vuruyor.
Düşürme lan.
Hodzic'in yaptığı hareket faul. Skor üstünlüğünü tekrar ele aldı Hatay.
Ulan şerefsiz.
Görüyor musun hareketleri?
Abdurrahman hatalı pas.
Böyle oynuyorsun ha.
Hodzic araya giriyor. Hodzic'ten Hajradinović'e. Sağda Adertonay.
Oğlum bir oraya atıyorsunuz, bir oraya atıyorsunuz.
Ahmet abi ama arkada bak. Orada, koltuğu orada böyle tek çek. Full çıksın yani.
Kalmayacaksın bir de.
Yan tutma, yan tutma. Düz tut, düz.
Böyle ha.
Heh.
Katranis kullanıyor.
Düşürme hadi.
Başla bak. Sileriz, sileriz. Ne yapıyorsun Gökhan? Ya ben, ben başlayayım bak nasıl sen arkadaşım.
Akintola.
Diyorum.
Reçka dokundu. Şimdi Yusuf.
Havaya atma oğlum.
Yusuf yerde faul.
Hadi.
Çok sinirlendi Yusuf. Hemen dördüncü hakem Çağdaş Altay da oraya.
Oh.
Sarı kartı var.
<laughs>
on altıncı dakikada Yusuf Erdoğan'ın. Muhammed Kamara birazdan oyuna girecek.
Devam. Işık yanmıyor. Hadi düşürme.
Hatta şimdi tabela kalkıyor. Boupendza çıkıyor değerli izleyenler.
Ya havaya niye atıyorsun şunu?
Evet.
Başladı oyunu. Tabela kuralları
Ha, kırdınız.
Ya abi salak salak top oynuyorsun ya.
hareketlendi.
Ama niye atıyorsun topu?
Ertuğrul. Popov.
Ay sikeceğim oyna topu ya. Hadi.
Hajradinovic.
Tamam düşür, düşürmeyeceğim kazanacak.
Popov'dan müdahale.
Kafayla kafayla hadi.
Ha daha düşürmediniz.
Şimdi Boupendza bir verkaç.
İlk dilimde daha düştü.
Diouf pasını aktarmak istedi, geçmiyor. Abid.
Of.
Yıkılıyor amına koyayım.
Oraya vuruyor.
Ya.
Adama Traore.
Oha oha ne yapıyorsun?
Hatayspor'un her atağında var Adama Traore.
Bakın kadar yediği bir salak düştü ya.
Popov. Yeniden.